Allah'ım yıkılmış, yorulmuş, derdiyle yalnız kalmış gönüllere sen yardım eyle. Amin. İmam Hüseyin Hazretlerinin mezarının üzerinde halis altın suyuyla bir yazı bulunmaktadır. Bu yazı Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin buyurmuş olduğu şu sözlerden oluşur. Ey Cabir! Hüseyin'in kabrini ziyaret et. Çünkü Hüseyin'in kabrini ziyaret etmenin sevabı yüz haccın sevabıyla eşittir. Kuşkusuz Hüseyin'in kabri cennet bahçelerinden bir bahçedir. Ben Ömer Hançeri. Rabbim dualarımızı, dileklerimizi, yüreğimizden geçen iyi niyetlerimizi kabul buyursun inşallah. En hayırlı ve en güzel duadır bir dostun bir dostunu habersizce ettiği dua. İnşallah sizler de o mübarek dualarınızda bizleri unutmayın inşallah. Kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olursanız bundan onure olurum. Rabbim tüm güzellikleri nasip eylesin inşallah sizlere. Selametle kalın.